Merhabalar, ben Doktor Büşra Acarsevi. Daha önceki videolarımdan bilenler bilir, daha çok karşılıklı sohbet şeklinde alışkınım bu. O yüzden benim için yeni bir format. Şöyle, bu videoyu çekme amacım İngiltere ile Amerika karşılaştırmasını yakın zamanda yaptığımızda pek çok benim de bu konuda yeni şey öğrenme fırsatım oldu. Dolayısıyla hazır bu bilgileri öğrenmişken bunları bir özet video şeklinde de ayrıca kaydetmek istedim. Çünkü bana gelen sorulardan anlıyorum ki kimi insan detaylı şekilde öğrenmeyi seviyor. O yüzden hani detaylı videoların da bence yeri var. Bu konuda gerçekten karar vermek istiyorsanız bence detaylı uzun video versiyonlarını tavsiye ederim. Ama herkesin vakti yok, onun da farkındayım. O yüzden özetin de faydası var. Hatta o videoyu çektikten sonra sonunda bir özet koyma düşüncem vardı ama hani yayın heyecanı o sırada <laughs> biraz unuttuk. Ve sonradan düşünüp üzerine özetlemek aslında daha da kolay oldu. Bir de o yayında cevaplamayı unuttuğumuz veya fırsat olmadığı bazı noktalar daha vardı. Yeni gelen birkaç soru daha vardı. Onlarla birlikte böyle bir özet İngiltere-Amerika karşılaştırması kendi gözlemlerime göre yapmak istedim. O videoda da söylediğim gibi bunlar sadece bizim kendi görüşlerimiz. Ne kadar araştırmaya çalışsak da herkesin deneyimiyle bir olmayabilir. Herkes farklı düşünebilir. Dolayısıyla bunlar her zaman göreceli şeyler. Şimdi İngiltere ile Amerika'yı yaşam tarzları ve doktorluk açısından karşılaştırma fikri ortaya çıkınca ve bu konuda daha okudukça, düşündükçe şunu daha iyi fark ettik. İnsan bir ülkeyi sadece o ülkedeki mesleki olarak şartlar için gitmiyor. Oradaki yaşam şartlarını da sevmesi lazım. Sonuçta hayatınızın tamamı işte geçmiyor. Özellikle daha gelişmiş ülkelerde yaşam ve iş dengesi biraz daha iyi olduğu için, çalışma saatleri biraz daha iyi olduğu için sizin nasıl bir hayatınız olduğu diğer kısımları da önemli hayatın elbette ki. Önemli noktalara geçersek, İngiltere'de herkesin bildiği hava durumu meselesi malum. Dolayısıyla hani İngiltere'nin neresine giderseniz gidin çok güneşli olmayacak. Bu aslında ama son yıllarda biraz daha değişti aslında. Biraz maalesef ki küresel ısınma nedeniyle daha güneşli, daha sıcak, daha az yağmurlu Londra artık. Ama yine de bir Türkiye gibi olmaz veya işte Amerika'nın güneyleri gibi olmaz. İngiltere'nin kendi içinde iklim çeşitliliği çok fazla yok. Tabii ki kuzeye gidilirse daha soğuk oluyor ama İngiltere'nin mesela Londra güneye yakın ama ona rağmen çok fazla güneşli, çok fazla sıcak değil. Kışlar günler kısa, yazın günler uzun.
Amerika tabii daha çok iklim çeşitliliği var ama bunun zararları da var. Çünkü yabancı doktor olarak nerede yaşayacağınız, uzmanlık eğitimini, asistanlık eğitimini nerede yapacağınızı çok seçemiyorsunuz. Nereye yollarlarsa, nereye kabul ederlerse oraya gitmeniz gerekiyor. Ve Amerika'nın en kuzeyinde Kanada gibi çok soğuk, hani kışın eksi 40 derecelerde kar kalkmayan <laughs> yerlere de gidebilirsiniz. Yani 5-6 yıl bunu göze alıyor olmanız lazım. Dolayısıyla o çeşitliliğin bazı zararları da olabiliyor. Ve Amerika kendi içinde çok uzak olduğu için mesela eşinizle giderseniz aynı bölgede iş bulma ihtimaliniz çok düşebilir. Resmen farklı ülkelerde yaşıyor gibi olabilirsiniz. Ama tabii ki İngiltere'de de hani biriniz İskoçya'da, biriniz Londra'da olursa o da çok uzak olur ama yani Amerika'da ayrı düşme ihtimali daha yüksek çünkü yabancı doktor olarak özellikle ikiniz de doktorsanız ikinizin de aynı yere denk gelme ihtimali çok daha zor. İngiltere'de biraz daha seçim, biraz daha esneklik var. Ayrıca yani yabancı doktor olarak Londra'da iş bulmak çok mümkün. Uzmanlık eğitimi sırasında da ve Londra'da diğer iş sektörleri açısından da pek çok iş olduğu için mesela diyelim eşli gelecekseniz Londra'da ikinize de iş bulmak çok daha kolay olabilir. Buradan vizelere geçmek istiyorum. İngiltere'de eşe de çalışma vizesi veriliyor. Amerika'da eşe sadece oturum izni veriliyor, çalışma izni verilmiyor. Ve bu biraz daha zorlaştırıyor. Ayrıca anladığım kadarıyla Amerika'da vizeler yabancı doktor olarak bile o kadar kolay değil. Ve Amerika'da yeşil kart biliyorsunuz kalıcı oturum için çok nadir %2,5 oranla olan bir kural sonucu alınıyor. Eğer uzman doktor çok hani başarılı işte araştırma gibi becerileriniz varsa avukat yardımıyla başvurarak da yeşil kart alabiliyorsunuz. Ancak yine yani gider gitmez alamazsınız. Bunun muhtemelen bir 5-6 yıl geçecek ve İngiltere'de çalışma vizesi yani Tier 2 ile 5 sene yaşadıktan sonra kalıcı oturum yani Indefinite Leave to Remain, Amerika'nın Green Card'ını alabiliyorsunuz. Ancak ne Green Card ne de kalıcı oturum aslında size o ülkede sonsuza kadar yaşama şansı vermiyor. Şöyle ki eğer ülkeyi herhangi bir zaman 6 aydan uzun süre terk ederseniz bu hakkınız yanıyor. Yani hep yaşıyor olmanız lazım. Yaşıyor olduğunuz sürece sorun yok. Ama bir şey oldu diyelim, Türkiye'ye bir sene gitmeniz gerekti. Yanıyor. O yüzden vatandaşlık en garantisi. Ve vatandaş olduğunuzda tabii ki o ülkenin pasaportu olduğu için vizesiz seyahat gibi daha avantajları var. Şöyle ki İngiltere'de kalıcı oturum aldıktan bir sene sonra vatandaş olabiliyorsunuz. Ama Amerika'da kalıcı oturum yani Green Card aldıktan 5 sene sonra vatandaşlık alabiliyorsunuz. Öyle bir fark var. Sonra yaşam tarzlarına gelirsek Amerika'da evler biraz daha yeni ve büyük anladığım kadarıyla, o bir avantaj.
Ama sokak kültürü diye bir şey yok. Böyle biraz daha yapay, hani <laughs> Sims gibi geliyor bana Amerika. Bizim alıştığımız kültürlerden çok farklı. Biraz düşünürseniz sonuçta dünyanın geri kalanının çoğuna uzak, hani Avrupa'ya uzak. Bu hem kültüre, yaşam tarzını etkiliyor hem de yani onlar da uzak olduğu için yabancı kültürlere bence daha kapalılar. Yani çok farkında değiller dünyanın geri kalanında neler olup bittiğinin. Hani Amerika'da belki ikinci nesil, üçüncü nesil göçmen çok var veya şu anda da göçmen çok var ama o ülkede göçmen olması yabancı kültürleri tanımak için yeterli bir şey değil bence. Kendisi seyahat etmediği için yani başka ülkelerde nasıl yaşanıyor çok farkında olmuyorlar. Mesela Amerika Türkiye deyince nerede olduğunu bile çok anlamıyorlar. İngiltere'de neredeyse herkes Türkiye'ye gelmiş. Genelde güzel anıları oluyor. Yemeklerini çok seviyorlar. Zaten İngiltere'de çok Türk yemeği de olduğu için herkes biliyor. Öyle bir fark var. Sonra Amerika'da her şey birbirinden biraz fazla uzak uzak. <laughs> Arabaya bağımlısınız. Toplu taşıma diye bir şey genelde yok. Yani bu genel olarak Amerika'nın yaygın bir problemi. Şehirler arası da aynı şekilde, yani genelde arabayla gitmeniz gerekiyor. İngiltere'de Avrupa'nın diğer her yeri gibi çok iyi tren sistemleri var. Hani şehirler arası arabaya ihtiyaç olmadan çok rahat gezilir. Biz mesela işte 6 yıldır Londra'da yaşıyoruz ve pandemi olana kadar arabaya ihtiyaç duymadık ve başka şehirlerine falan da çok gezdik. Hep trenle, otobüsle çok rahat gidiliyordu. Bazen hani gittiğimiz yerde araba kiraladığımız oluyordu mesela İskoçya'da ama onun dışında Londra'da hiç gerek yok mesela. Gayet güzel toplu taşıması var. Sonra biraz kişilikleri ortalama olarak karşılaştırmak gerekirse Amerika daha girişken, konuşkan, daha direkt insanlar diye söyleniyor. İngiltere daha kibar, sakin, daha içe dönük. Bunlardan hangisini tercih edeceğiniz tabii size bağlı. Ve tabii ki herkesin bildiği hani İngiltere'nin Türkiye'ye daha yakın olması, o aslında çok önemli bir faktör bence. Birçok kişi için belki en önemli, diğer her şeyin önüne geçecek faktör. Çünkü hepimizin yani ailesi, arkadaşları Türkiye'de, illaki yurt dışına gidince ülke özlemi oluyor. Bir uçakla 3-4 saatte gidebilmek, arada az saat farkı olması, uçak biletinin daha ucuz olması, bunlar çok avantaj. Amerika'dan Türkiye'ye gitmeye değmesi için, o saat farkına, uçak masrafına, yola değmesi için en az belki 2 hafta izniniz olması gerekiyor ve bu da senede bir kere denk geliyor. Çok fazla yıllık izin de vermiyorlar Amerika'da. Ve aynı şekilde Avrupa'ya yakın olduğu için Avrupa'yı gezmek istiyorsanız öyle bir avantajı var İngiltere'nin.
Sonra buradan şeye geçmek istiyorum. Yeme içme anlamında. Eğer mesela Türk yemeklerini çok seviyorsanız veya yemek konusunda belli hassasiyetleriniz varsa, mesela bu konuda da bana soru geliyor. Mesela helal yemek gibi bir hassasiyetiniz varsa İngiltere'de çok daha kolay. Londra'da hele çok çok kolay. Çünkü mesela Türk olarak da çok daha fazla var. Müslüman olarak da çok daha fazla var. Oranlara baktım hatta. İngiltere'nin %5'i Müslüman, Amerika'nın %1'i mesela. Türk olarak da 7 kat daha fazla Türk var burada Amerika'ya göre. Ve hatta mesela Londra'ya bakarsanız %14'ü Müslümanmış ve bazı bölgede %30'a kadar çıkıyor. Yani Manchester, Birmingham gibi şehirlerde de %15, %30 oranda Müslüman var. Dolayısıyla yani dediğim gibi bu konuda sorular geldiği için bahsetmek istedim. Belli dini hassasiyetleriniz varsa, yani o ülkedeki tek Müslüman olmaktansa başka Müslümanların da olması tabii ki de hayatınızı kolaylaştırır. Hatta bu konuda yine gelen bir soru vardı. Hani başörtülü olarak gelmek zor olur mu, sıkıntı olur mu doktor olarak diye. Tabii ki insan kendi deneyimi olmayan bir şey konusunda yorum yapması zor. Ben o yüzden bu konuda bazı arkadaşlarıma danıştım. Direkt buradan Türkiye'den gelen başörtülü doktor tanıdığım biri yok. Yani biri var ama tanıdığım yakın biri değil. En azından mümkün olduğunu biliyorum o açıdan. Başka başörtülü doktorlar elbette ki tanıyorum burada. Buralı var, başka ülkelerden gelen var. Mesela Pakistan'dan gelen var veya İngiliz, hani ikinci nesil İngiltere'de büyümüş, mesela Mısırlı, öyle birçok arkadaşım var. Yani gördüğüm kadarıyla eğer işinizi iyi yapan biriyseniz, yani onları çok takmıyorlar. Ayrımcılığın her türü genel olarak gelişmiş ülkelerde, Batı ülkelerinde daha az. Tabii ki de şunun farkındayım. Yani İslamofobi Batı'da maalesef gelişen bir şey. Hani bunun etkileri görülebilir. Yani ayrımcılık daha farklı bir tonda, farklı sebeplerle yapılabilir veya gizli ayrımcılık olabilir. Hiç olamaz kimse diyemez. Yani yabancı olmak zaten, yani İngilizcenin ikinci diliniz olması, bunlar her zaman hafif düzeyde de olsa bir ayrımcılık sebebi. Ne kadar çok faktör eklerseniz o kadar zorlaşıyor. Ama mesela sordum Türkiye'den, atıyorum buraya doktora, master'a gelen arkadaşlara. Ciddi bir şey yaşamadıklarını, hatta çoğu zaman Türkiye'den daha iyi, hani kimsenin hani belki fark etmediğini bile, hani onlara farklı davranmadığını söylediler. Ama bazen mesela bu konuya da farklı görüşleri olan birine denk gelirseniz tabii ki kötü tecrübe de olabilir. Londra'da kozmopolit olduğu için daha kolay anladığım kadarıyla ama Londra dışında biraz daha zor olabilir. Ama genel olarak çok büyük bir hani problem, engel gibi anlamadım benim arkadaşlarıma sorduklarımdan. Benim gözlemlerim de öyle. Dediğim gibi eğer iyi çalışan, işini yapan biriyseniz sizi bir takımın parçası olarak görüyorlar ve hani burada çok fazla var. Farklı hayat tarzları, farklı dini görüş, siyasi görüşten insanların arkadaş olması. Hani bu konulardan birbirine düşmanlık çok yaygın bir şey değil. Yani benim gördüğüm kadarıyla hani insanlar bu konularda daha rahat konuşabiliyorlar. Hani biri arkadaş olmak için sadece dini görüşlerinin, siyasi görüşlerinin ortak olması gerekmiyor. Herkes herkesle gayet samimi olabiliyor, arkadaş olabiliyor. Ve her şeyden önce beraber profesyonel bir ilişki olabiliyor. Genel olarak sınırlara zaten daha riayet ettikleri için böyle kişisel sorulara çok da girmiyorlar zaten. Yani iş yerinde o yüzden bu konularda bir gerginlik de çıkmıyor. Yani herkes birbirine o özgürlüğü tanıyor. Ve hatta mesela diğer konularda ayrımcılığa da bakılırsa, hani ayrımcılık yapılan her konuda, mesela cinsiyetçilik gibi, biri mesela ırkçı veya cinsiyetçi bir söylem söylediğinde diğer doktorlar onu uyarıyor. Yani bunlar hiç hoş görülmüyor. Bu bence genel olarak bir avantaj yurt dışının. Sonra İngiltere ile Amerika'nın en önemli farklarından biri de NHS, yani devlete bağlı sağlık, bedava sağlık hizmeti. Amerika'da özel sektör olması. Yani burada yaşıyorsanız doktora gitmek için herhangi bir masraf ödemiyorsunuz hiçbir zaman. Ve tabii ki burada da özel sektör var isterseniz, hani daha hızlı erişmek isterseniz. Özel sigortanız olursa mesela öyle de daha rahat gidebilirsiniz. Ama zorunlu değil. Çoğu insanın özel sigortası yok mesela. Amerika'da ben çok biliyorum, hani arkadaşlarımdan yaşayan genelde gitmiyorlar. <laughs> Çok böyle ölümcül bir şey olmadıkça. Ve böylece sorunlar büyüyor, gelişiyor. Hani daha büyük sıkıntıya yol açıyor. Ve hani Amerika Türkiye'ye o kadar uzak ki Türkiye'ye atlayıp gideyim diye bir şey de yok. Zaten senede bir gidebiliyorsunuz. Hani uçak masrafı vesaireyi düşünürseniz. Dolayısıyla ya Amerika'daki masrafı ödeyeceksiniz ya gitmeyeceksiniz. Böyle bir sıkıntı var. Bunlar yaşam tarzlarıyla ilgili temel farklardı. Özet olarak. Doktorlukla ilgili farklara geçersek, en belirgin olarak fark ettiğim farklardan biri İngiltere'de ilk burada doktor olarak çalışmak için gereken aşamalar biraz daha kolay. İşte ielts İngilizce sınavı var, sonra PLAB'lar var. Hem masraf olarak hem sınav zorluğu olarak çok daha kolay. USMLE'ler bunun 3 katı masrafı toplam olarak ve çok daha zor. Ve en büyük farklarından biri de PLAB'lar geç kal sınavı, USMLE'de puanınız çok önemli. Puanınız her şey ve bir daha değiştiremiyorsunuz. Sınavı geçince o puan sizinle 7 yıl boyunca değiştiremiyorsunuz. Zaten 7 yıl sonra da çok geç.
Dahası kaldıysanız da sınavdan o da yani çıkıyor başvurularınızda ve o da büyük bir sıkıntı. Yani o sınavlara çok hazır olarak girmeniz lazım. Ve sonra o sınavla direkt uzmanlığa yerleşiyorsunuz ve ondan sonra çok fazla değiştirme şansınız yok. Yani böyle daha katı bir sistem var. Burada PLAB'lara geçtikten sonra, doktorluk denkliğini aldıktan sonra uzmanlığa genelde çoğu kişi hemen başvurmuyor. Önce bir işte burada non-training iş diye bir şey var. Amerika'da bu da yok anladığım kadarıyla. Non-training işte önce deney sisteme alışabiliyorsunuz. Mesela hangi bölümde çalışacağınızdan emin değilseniz o bölümde çalışıp deneyim kazanabiliyorsunuz. Mesela aklınızda bir fikir olsa da Türkiye'de belki az çok deneyimlemiş olsanız da buradaki versiyonunu deneyimleme şansınız oluyor. Sonra uzmanlıklara başvuruyorsunuz. Uzmanlıklara ayrı ayrı sınavlar var ve o uzmanlık sınavları da paralı değil. Ve yine çok zor sınavlar değil. Genelde bir teorik sınav, yine PLAB 1 gibi bir de mülakat oluyor. CV'nizi falan anlatıyorsunuz. Genelde bir ya da iki hasta simülasyonu oluyor. Ve diyelim ya başvururken birden fazla uzmanlığa aynı anda başvurabiliyorsunuz. Diyelim olmadı. Seneye tekrar başvurabiliyorsunuz. Tekrar başvurabiliyorsunuz. Sonra uzmanlığınızı beğenmeniz, değiştirmek, bunlar daha kolay. Yani daha esneklik var. Bir de en çok sorulan konu maaşlar. Ama İngiltere'de asistanlık seviyesinde uzman olmadan önce ayda cebinize yatan 3000 pound gibi bir şey oluyor. Şimdi tabii Amerika ile karşılaştıracaksak dolara çevirmemiz gerekiyor. Tabii dolar kuru, pound kuru arada değişiyor ama şu andakine göre bu 4000 dolar gibi bir şey yapıyor. Ama şunu hatırlatmak isterim. İngiltere'de çalışma saatleri haftada maksimum 48, Amerika'da maksimum 80. Ve ortalama anladığım kadarıyla 40-60 arası saat çalışılıyor. Tabii bölüme göre değişiyor Amerika'da. Ve Amerika'da da asistanlıkta yine buna benzer bir maaş. Yine ayda 4000-6000 arası veriliyormuş. Ve İngiltere'de de diyelim 60 saate çıkılırsa, ben bunu <laughs> hesapladım. Haftada bir ek nöbet, yani 12 saatlik bir ek nöbet tutarsanız saati 60 pound'dan locum ayda 3000 pound daha kazanıyorsunuz. Dolayısıyla toplam maaş aslında dolara da çevirsek 8000 dolar oluyor İngiltere'de. Yani aynı saat çalışırsanız Amerika'dan daha bile fazla oluyor asistan olarak. Ve yaşam, yani alım gücü, yaşam masrafları olarak karşılaştırınca baktım ki Amerika'nın denk bir şehriyle İngiltere'nin denk bir şehrini karşılaştırınca İngiltere'nin yaşam masrafı daha azmış. Mesela Londra ile New York'u karşılaştırınca New York daha pahalı yaşaması. Küçük bir şehre bakarsanız yine anladığım kadarıyla İngiltere daha ucuz ve Türkiye'ye gidiş geliş masraflarını falan düşünürseniz alım gücü uzmanlık sırasınca bence İngiltere daha iyi. Ama tabii ki şunun farkındayım. Amerika'da uzman olduktan sonra maaşlar bayağı yüksek. 300 bin dolar şeklinde uzmanların maaşı.
Ve uzmanlık süresi 5-6 sene sürüyor. İngiltere'de uzmanlık daha uzun sürüyor. Asistanlık bazen 7-8 seneye kadar çıkabiliyor. Ortalama 6 sene, 6-7 sene gibi. Uzman olduktan sonra da yine dolara çevirirsek 170 bin dolar gibi oluyor. Burada tabii ki şu, yani sizin için önemli olan ne, onu karar vermek lazım. Şimdi hepimiz tıp fakültesine gittik. Dediler ki hani şimdi zorluk yaşayacaksın, ileride rahatlayacaksın. 6 senemiz, gençliğimiz öyle gitti. <laughs> Bir de uzmanlığı da aynı şekilde bir 6 sene daha hayatı ötele, sonra 40 yaşına gelince ancak hayatı seveceğin bir yerde yaşa. Hani bu sizin tercihiniz. Hep ötele ötele ve işte kötü yaşa <laughs> tarzında bir düşünceniz varsa bu sizin tercihiniz. Ama yani bence hayat sadece hani daha çok başarı, daha çok maaştan oluşmuyor. Yani o sırada o sürecin de daha keyifli olanı, daha rahat olanı, sizin beden ve ruh sağlığınız için, mutluluğunuz için daha iyi olanı varsa, sırf işte ileride çok zengin olacağım diye hani ona değmeyebilir. Herkes için değmeyebilir. Sınavların da daha kompleks olduğu düşünülürse. Bu herkesin tabii farklı görüşleri olabilir. Ve yani bu konuda araştırma gösteriyor ki mutlulukla kazanılan gelir hani bir noktadan sonra çok değişmiyor. Mesela Amerika'da bakmışlar, senelik 60 bin dolardan fazlası çok fazla artırmıyor. Yani maaş arttıkça mutluluk artmıyor. Çünkü insan hep daha fazlasını istiyor. Doyum almamaya başlıyor. Hani yapabileceklerin günlük hayatını geçirebileceğin şeyler sınırlı. Hani hep daha büyük, hep daha lüksü, daha mutlu ediyor diye bir şey yok. Yani bunlar hep kişisel tercihler tabii ki. İki ülke arasında bir farklılık da İngiltere'de uzmanlığa başvurduğunuz zaman aslında bir bölgeye başvuruyorsunuz. Mesela Londra'yı 7 bölgeye ayırıyorlar. Atıyorum işte Kuzeydoğu, Kuzeybatı, işte Orta, Güneydoğu, Güneybatı diye. O bölge içinde hastaneler arasında 6 ayda bir rotasyon oluyor. Bu Londra içindeyken çok büyük problem değil ama Londra dışında gittiğiniz zaman çok büyük bölgeler olabiliyor. Dolayısıyla 6 ayda bir, senede bir değişim, rotasyon dolayısıyla taşınmanız gerekebiliyor. Bu da akılda tutacak bir şey. Amerika'da anladığım kadarıyla tek hastane içinde kalıyorsunuz. Ondan sonra bir farklı çalışma şartları. Genel olarak İngiltere sosyal devlet olduğu için çalışma şartları biraz daha iyi anladığım kadarıyla. Dediğim gibi çalışma saatleri haftalık 48 saat maksimum. Amerika'da o 80 saat. Yıllık izin daha fazla. İngiltere'de 28 gün, Amerika'da 2-3 haftaymış ortalama. Gebelik izni Amerika'da 3 ay, İngiltere'de 1 sene ve bunun 9 ayı full pay NHS'te çalışıyorsanız. Sonra part-time training diye bir şey var. Özellikle küçük çocuğunuz varsa veya başka bir sebebiniz varsa %50, 60, 80 gibi part-time training yapıyorsunuz. Amerika'da anladığım kadarıyla böyle bir şey yok.
Dolayısıyla <laughs> özet dedik ama yine biraz uzun oldu. Bu Amerika-İngiltere karşılaştırması sohbetinden benim belirlediğim temel noktalar bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Son olarak genel olarak göçün zorluklarını tekrar hatırlatmak istiyorum. Ve buradaki amacımız şu ülke daha iyi, bu ülke daha iyi, gelin, hiçbir zaman öyle değil. Olabildiğince objektif bir şekilde deneyimlerimizi aktarmaya çalışıyoruz. İnsanlara faydalı olmak ve gerçekten onların neyi beklediğini hazırlayabilmek, daha iyi karar vermelerine yardımcı olmak için. Ve hani o yüzden bunu bahsetmemek olmaz diye düşünüyorum. Hani yurt dışına gitmek kesinlikle hayatımı daha iyi yapacak, kesinlikle beni daha mutlu edecek diye bir şey yok. Hatta psikiyatri deneyimlerimden de biliyorum. Yani göçle aslında mesela depresyonun ilişkisi biliniyor. Yani göç gerçekten kolay bir şey değil her zaman. Yani buraya göçün değmesi için Türkiye'de koşullarınızdan çok mutsuz olmanız lazım. Yani gerçekten değiştirmek istiyor olmanız lazım. Belki hani doktor olarak Türkiye'deki koşullarımız oldukça kötü olduğu için değiyor olabilir ama herkes için, her meslek için değmiyor olabilir. Yani çok farklı, yani hayattan beklentilerinize, önceliklerinize göre çok değişen bir süreç. Ama her türlü mesela dile alışma, yabancı dilde doktorluğa alışma, kültüre alışma, farklı yeme içmeye alışma, farklı aksanlara alışma, farklı sağlık sistemleri, terimler, kısaltmalar, kültürel farklılıklar, bunlar yani başta zorluyor biraz ama genelde özellikle işe başladıktan bir 3-4 ay sonra normalleşiyor, kolaylaşmaya başlıyor. Yine de belki hani kendi memleketinizde, kendi dilinizde doktorluk yapma gibi olmaz. Hani hep bir ikinci sınıf vatandaş, hep bir yabancı olma hissi olabilir. Yine çalıştığınız bölgeye göre değişir. Şu an çalıştığım bölge mesela Kuzeydoğu Londra'da o kadar çok yabancı doktor var ki kendimi yalnız hissetmiyorum. O kadar zor gelmiyor. Hastalar da çoğu İngiliz değil. Böylece hani o kadar bunun etkisini yaşamıyorum. Ama çok hani sadece İngilizlerin yaşadığı bir yerde olursanız biraz daha farklı hissedebilirsiniz, zorlanabilirsiniz. Yine bu da çok kişisel bir şey. Kişiden kişiye değişir. Ve yani geldiğinizde tabii ki aileden, arkadaşlardan uzak olmak, hani her şeye yeniden alışmak, hayatı yeniden kurmaya alışmak, atıyorum ehliyeti bile yeniden almak, her şey nasıl yapılıyor bunları fark etmek, sağlık sistemi nasıl çalışıyor, yani siz hasta olursanız hasta olarak sağlık sistemi nasıl çalışıyor onu fark etmek. Ve başta tabii pahalılık zor geliyor. Hani ilk başta belki hemen birikim yapamıyorsunuz. Türkiye'deki kuru da düşünürsek hani buraya geldiğinde Türkiye'deki birikiminiz belki çok bir faydası olmuyor. Hani ilk başta maddi olarak daha bir zorlanmak daha mümkün. İlk başta hemen bir güzel eve yerleşmek daha zor. Çünkü hani ev bulmak konusunda daha deneyimsiz oluyorsunuz. Nerede ev bakacağınızı, nasıl ev bakacağınızı bilmiyorsunuz.
Sonra mesela Türkiye'de dışarıdan yemeğe çok alışıksanız belki dışarıda yemek burada biraz daha pahalı gelebilir. İlk başlarda her şeyi TL'ye çevirip <laughs> hiçbir şey alamayabilirsiniz. <laughs> Yavaş yavaş ona alışılıyor. Kısacası yani yurt dışına gitmek de çok kolay bir şey değil. Deyip değmeyeceği çok kişisel şeyler. Gelip mutsuz olup dönen de var. Gayet mutlu olan da var. Sonra mutsuz olunca dönmek her zaman kolay bir karar da değil. Çünkü burada bir emek veriyorsunuz, yeni bir hayat kuruyorsunuz. Belki alışırım diye bekliyorsunuz derken zaman geçiyor. Yani o yüzden yine de tabii ki her zaman dönmek bir opsiyon ama iyice düşünmek lazım. Çünkü sonra dönmeye değmeyecek diye kalıp bu sefer <laughs> burada mutsuz olmak gibi bir sıkıntı da mümkün. Bir de şu soru çok geliyor. Mecbur hizmet diye bir şey var mı? Öyle bir şey yok. Böylece bitireyim bu videoyu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Dediğim gibi daha detaylısını dinlemek istiyorsanız İngiltere ve Amerika doktor karşılaştırmasının videoları kanalda mevcut.